beş jetonum var lan benim de.
Oh be.
Nereden bakıyorsun jetona ya?
Ya orada ma şey yeşil var ya, o jetonun işte.
Ha kırk jeton lan.
O.
Aa, aa altı jetonum varmış lan benim de. altı jeton.
Fatih ço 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 ço.
Git lan buradan sapık herif.
Gel buraya. Fatih ben de şu skinden yapacağım lan. Ha bak şu siyah creeper var ya.
Neredesin ha?
Şu skin'i arıyorum ben. Fatih bul bana şu skinden.
Aha burada. Buldum.
<laughs> Lan o değil bak, o elbiseli, o, onu siktir et, şu şu.
Yok yok gördüm. Dediğini gördüm.
Aa Immortal King çe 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 çe. Neyse Furkan hiçbir şey yok.
Sapık mısın sen?
Sapın önde gideni.
Gel buraya çat çat çat.
Ço ço.
Önünden gidiyor yani.
<laughs>
Çı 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 çı.
Hayır. Lanet olsun.
Aha gidiyor Fatih.
Boktan yerdeyim.
Şu kim? Aa direkt beni gördüm. Bug mı var?
Evet var herhalde.
Hareket edemiyorum.
Aynen.
Oh shit. Oo iyi o zaman.
Lan Fur-, Fur-, Furkan dört hakkın kalmış.
Aynen kanka, peş peşe öldürdüler beni. İki, iki defa iki defa karanlıktan başladım.
Of ben gidemiyorum ya.
Aa man. Oğlum birisi bana yardım etsin. Aha bakayım.
Lan, lan ben.
Haha!
Beni beni gören var mı?
Güzel öldürdüm ha. Kardeşim yok.
Oğlum o değil de bana ne oluyor ya? Bug'da kalıyorum ben galiba.
Furkan ben seni görüyorum herhalde. İsmin de tam görünmüyor ki yalnız.
Kanka dur.
Bu kim lan?
Dur, baykuş diye bir mal var. Baykuş diye mal. Aa öldüm. Son üç hakkım kaldı.
Ah siktir.
Bok yedim ben.
Ha gel gel yap pezevenk pezevenk.
Ha bu Fuat Salih'miş lan bu.
Oğlum ben niye hareket edemiyorum ya?
O zaman öldüreyim seni, puan kazanak.
Yok lan.
Öldüremedim ki.
Valla bak. Ya Furkan.
Kanka oynayamıyorsun, öldüreyim bari puan kazanak.
Ha be. Ay anasını gene öldüm.
Ha bak seni düzelttim, gördün mü, bir de bana küsüyordun. O kim lan?
Ay amına koyayım ya.
Aa biri bana saldırıyor. Şu sesleri duyuyorum ama.
Oğlum bir yerde var ya mağara gibi yer. Or-
Salak! Ya öldürdüm salak.
orada bir kapışıyorlar var ya mağara gibi yer.
Ah vuramıyorum. Arkamda birisi var. Ah man.
Immortal King arkandayım. Arkanda biri var ha.
Furkan yanındaki benim.
Nasıl sıçtığımın sal.
Dolun dolun dolun.
Dolun ama. Haha güzel.
Ha.
Hadi yukarı çıkalım.
Bak şurada.
Gel geldi.
Aa geldi geldi geldi.
Biliyorum yukarı çıkıyorum ben. <laughs> Siz savaşın orada.
Aa, ah siktir lan.
Kaç hakkınız kaldı lan?
Benim üç. Aynı şeyiz.
Ha.
Aynı yerdeyiz.
Aa gördüm o salak.
Benim iki.
Ah man.
<laughs> Var. Oha ben nasıl ölüyorum ya?
İkimize birden yükle. Ö- Oğlum lan son hakkım kaldı. Lan Furkan.
Ölmüşüm lan ben.
Lan bana saldırmayın.
Benim ha. Son son.
Öldürdüm kanka, öldürdüm. Arkandakini öldürdüm, sakin ol.
Lan bir kişi daha var.
Lan nerede? Ha gördüm.
Arkanda.
Allah'ım! Hayır!
Öldün mü? Bitti mi?
Ay, son bir hakkım kaldı. Bu son hakkım işte.
Benim de son hakkım ya. Lanet olsun adamım.
Benim iki hakkım vardı, ben öldüm. Çıktı.
Yuh lan.
Vay anasını, beşte beş. Aa biri bana saldırıyor yine ya.
Hakkımı yemedi, yediler.
O giden kim acaba? Fazla.
Rocker coşuyor anasını.
Bu jetonlarla Minas City işe yarıyor mu lan?
Kanka, kanka o Roker'miş lan, Joker değil.
Bilmiyorum.
Çabuk Fatih çabuk. Çabuk bitirin.
Hayır ben öldüm. <laughs>
Öldün mü? Yo.
Ama iyi bayağı öldürdüm ya. Beş.
Ben nasıl öldürdüm ki onu? Anasını hiç fark etmeden öldürdüm.
Arenadan elenmişim.
<laughs> Sıçanım arnasına. Amına.
Ben hala arenadayım.
Hemen bakacağım puanıma. Çok kişi öldürdüm bu sefer. O I T C puan.
on iki puanım var.
yirmi iki puanım var.
Vay uç. Oğlum benim şey bilirsin ya. Ben bağda kaldım.
Hemen ben gideyim orada bekleyeyim de şuraya bak, kuyruk oluşmuş. <laughs> Şeker.
Aynen. İki kişi kalmış Fatih, hadi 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 Fatih. Haydi Fatih.
Aynen Fatih ile bir işte.
Haydi Fatih. Haydi. Havuza gidelim Furkan. Yok yok gitme sakın. Çok kişi var.
Aha ben bok yedim ha. Neyse hala bir...
Furkan kutuba gidelim mi? Hadi kutuba
Şeker
Yendim mi?
kutuba.
şeker şeker diyarına gidiyorum.
Oley. Ben yine yendim lan.
Tamam şeker diyarına gidelim.
Nasıl yeniyorum oğlum hiç anlamıyorum ya.
Ya niye şeker diyarı oğlum, farklı yerlere gidelim.
Vallahi girdim. Vallahi girdim, hadi gelin bir defa da oynayalım.